Baba, araba yanıyor. Haberin olsun. Burhan, şöyle çek arabayı. Astra GSI sevenlere. Bir daha böyle bu yıllarda böyle güzel temiz çıkmaz kolay kolay. Şöyle bir gez etrafını. Şöyle sağdan geç, bir de içini gösterelim. Gel. Beni göster. Merhaba arkadaşlar. Aracımız 1997 model Astra GSI. Vectra motorlu. 136 beygir. Şöyle bakalım. Kapı döşemelerine, içine. İçinde hatasız racing koltuklar var. ABS mevcut, klima mevcut, sunroof mevcut arabada. İnceden bir Pioneer teybimiz var. 245.000 kilometrede 600 TL hasar kaydı var sadece. Çelik jantlı. Orijinal isitmesi hala bagajında duruyor. Dıştan temizlik amaçlı boyalı. Macun, macun çatlağı vesaire hiçbir şey yok. Dıştan temizlik amaçlı boyalı. Bir çamurluk değişik. Motor kaputunda söktak var. Başka bir şey yok. Önden büyük bir kazası falan yok. Zaten ip gibi duruyor araba. Arabayı birazdan ilana atıyorum. Alıcısına hayırlısı olmasını diliyorum. Aracın fiyatı 40.000 TL. Evet, 40.000 TL. Şahin Doğan bu günümüzde 30 liraya satılırken bu araba 40.000 TL. Alan kazanır. Hayırlısı olsun inşallah.